Kaldır ellerini. Kaldır ellerini. Kaldır. Kaldır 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 kaldır. Ne oluyor oğlum? bırakın. Tamam neneciğim. Tamam yok bir şey neneciğim. Ah. Halil oğlum. Yok bir şey neneciğim. Tamam sakin ol. Kelepçeleyin. tak kelepçeyi. Ne yaptın? Niye götürüyorsunuz? Yusuf Bey. Götür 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 götür. Yürü. Hadi. Halil. Halil Abi. Bak. Ben içi sana emanet. İyi bak ona. Tamam. Gözün gibi bak. Söyle ona her şey düzelecek. Hadi tamam. yürü tamam. hadi. Ne suç işledi? Niye götürüyorlar? Oğlum ne istiyorlar çocuklar? Kim bu adam? Hırsız mı? Katil mi? Ha? Kim bu adam? Şansa bak ya. Polis de bula bula bizi buldu ya. Abi niye geldi şimdi bunlar cümlü cemaat? Bir sus be Mustafa. Bir sus be. Ya ne işleri varsa görüp gitsinler de biz de işimize baksak ya. Aa, Buna gelmişler. Niye? Bunun eşyalarını alın getirin hemen yukarıdan. Başla. Hadi geç. <laughs> ya ne oldu bir anlasaydık ya. Kadir mi ihbar etti? polise vermekle iş bitti sanıyorlar. Ulan sizin ne de işim var benim sizinle de? Kesme. Alo. Polis Halil aldı. Bir de doktor kılığına girmiş şerefsiz. Tamam. Biz dönüyoruz. Yürü. the <imitation> şey aldılar mı? Aldılar oğlum. Yaksilik mi var? Ne oldu? Polis Halil'i götürdü. Ne? Burada mıydı ki? Hı. Hı hı. Sen mi şikayet ettin? Yok. Başka davaları varmış. Öğreneceğiz bakalım. Mafya değil mi? Belliydi. Bir suçu yok. Yakında çıkacak. İnşallah. Bir suçu yok ha. Sonra anlatacağım sana her şeyi Kadir. Şimdi sırası değil. Sonra. Kadir Bey'i hazırlayacağız. Oğlum. Oh, oh. Tamam tamam. Odayı boşaltın lütfen. Hemşe Hanım. Ben kalsam. Lütfen. <laughs> Anne baba hadi buradayız o. Tamam. Kapının önündeyiz. Hadi. Dua et anne. Evlatlarıma dua et. Ediyorum kızım. Onlara da burada şifa arayan herkese. Halil'e de hep dua ediyorum. Bak, teslim olacaktım ben, karar vermiştim. Ama bugün değildi. Kusura bakma. Keşke gelmeden arasaydık. Nasıl öğrendiniz yaşadığımı? Meslek sırrı. Nasıl buldunuz beni? Hastaneyi nereden biliyordunuz? Kim söyledi size? Soruları biz soracağız. Cevapları sen vereceksin. Sabret. Anladım. Anladım. Siz ne yapıyorsunuz şimdi? Ben de kayboldum. İsmet buralarda idare eder. Tamam dikkatli ol. Ne oldu? Yok bir şey. Gümrükte bir sorun çıkmış. Önemli galiba. Hmm, Hay Allah gider ayak canın sıkıldı. Hadi bas kız bas. Acele etme Mithat. daha uçağın kalkmasına çok var. Vakit, Mitat, ne oluyor? Ne oluyor? Hiçbir şey, bir şey. Bir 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 sakin, sakin ol İsmet, patron yakalandı. Dağılın. Ne diyorsun? Dümen olmasın? Mesaj sağlam. Dağıt emin ekim. Toz olun. Benden haber gelene kadar çıkmayın ortam. Tamam tamam. Çek kenara. Ne oluyor ya? Dağılıyoruz. Nasıl ya? Yani? Konuşmayın. Bana bak. Benim yerdekilere haber ver. Tamam mı? Evi kapatan toz olsun. Bir araya da gelme. Dikkatli ol. Haber bekleyin ben. Tamam abi. Hadi canım. Ya İsmet abi. Sen de ortalıkta görünme. Bir şey olursa da bizi tanımıyorsun. Ya tamam da ben ne yapacağım? Dikkatli olacaksın o kadar. Ama Başında o kadar bela varken ne diye Menekşe'nin peşinde koşuyormuş? Seviyor baba. Ölümü göze alıp geldi Menekşe için. Ulan adam zaten ölüymüş. Allah korusun. Böyle iş olur mu be? Atıyor. Kim bilir ne suç işlemiştir. Halil Masum. İnanıyorum ben ona. Ben de. Değil mi ki o benim Menekşe'me sahip çıktı. Onun için canını koydu ortaya. Karaya ak dese inanırım. Tövbe tövbe. Halil'in suçsuzluğunu ispat edeceğini biliyorum. Yaşadığını ispat edeceğini de. Meleçeden de vazgeçmeyecek. Ey Allah'ım. Oğlum. Onun işi karışık. Halledecek anne hani, merak etme. İnşallah. İnşallah Allah'ım inşallah. <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.